Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli dinleyenlerim. Önceki konumuzda mahremiyet konusuna bir başlangıç yapmıştık. Beden mahremiyetini anlatmıştık. Bugünkü sohbetimizde de mekan mahremiyeti ve bilgi mahremiyeti üzerinde duracağız. Mekan insanlar için çok önemlidir. İslami yaşantının en önemli unsurlarından bir tanesidir. İnsanın evi özeldir. Huzur bulacağı mekanlardır. Herkesin istediği gibi girip çıkacağı mekanlar değildir. Bundan dolayı eve harem denilmiştir. Evlere girerken bizden izin istememiz istenmektedir. Başkalarının evine izin istemeden giremeyiz. Zira yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim, ey iman edenler, kendinizi tanıtıp izin almadan ve içinde oturanlara selam vermeden kendi evlerinizden başka evlere girmeyin. Eğer o evlere bir kimse bulamazsanız size izin verilmedikçe oralara girmeyin. Size kabul edemiyoruz dönün denirse hemen dönün. Bu sizin için daha nezih bir durumdur buyurulmaktadır. Sadece evler değil, evin içindeki odalar da mahrem alanlardır. Ev içerisinde aile fertleri birbirlerinin odalarına girerken izin almalılar. Kur'an-ı Kerim'de ey iman edenler, ellerinizin altında bulunanlar köleleriniz ve içinizden henüz bülûğ çağına ermemiş olanlar günde üç defa sabah namazından önce, öğleyin dinlenmek için elbiselerinizi çıkardığınız zaman ve yatsı namazından sonra yanınıza gireceklerinde sizden izin istesinler. Bu üç vakit sizin için mahrem vakitlerdir buyurulmaktadır. Bülûğ çağına ermemiş olan çocuklar için durum bu iken, ergenlik çağından itibaren de bütün aile fertlerin birbirlerinin odalarına girerken izin almaları konusunda alimlerimiz ittifak etmişlerdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem izin istemek üç defadır buyuruyor. Biriniz üç defa izin ister de izin verilmezse geri dönsün buyurmaktadır.
Bu hassasiyet anne, baba ve kardeşler arasında da gözetilmelidir. Bir adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelerek "Ya Resulallah, içeriye girmek için annemden de mi izin almak durumundayım?" diye sorunca Efendimiz evet buyurdu. Adam ancak ben onunla beraber ikamet etmekteyim deyince yine izin alacaksın buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Adam tekrar annesine hizmet ettiğini söyleyince Peygamberimiz annenden izin iste, onu çıplak olarak görmeyi ister misin buyurarak annesi dahi olsa izin alarak odasına girmesi gerektiğini ifade ediyor. İslam bırakın evlere, odalara izinsiz girmeyi, evlerin odalarını gözetlemeyi dahi yasaklamıştır. Zira Peygamberimiz hiç kimse izin almadan başkasının evinin içine bakmasın. Bakarsa o kişi içeriye girmiş gibi olur buyuruyor. Değerli dinleyenlerim, bu konuda teknolojiyi kullanmak da son derece önem arz ediyor. Teknoloji ile başkalarının mekanlarının çekilmesi, başkalarının seslerinin çekilerek yayınlanması veya kendimiz mahrem alanlarda çektiğimiz resimlerimizi sosyal medya mecralarında yayınlamamız da mahremiyeti ihlaldir. Bir üçüncü konumuz bilgi mahremiyeti. Paylaşımı istenmeyen her türlü özel bilginin istek dışı elde edilmesi veya ifşa edilmesi yasaklanmıştır. İslam, insanın ayıplarını araştırmayı, sırlarını ifşa etmeyi, arkalarından konuşmayı, insanlara iftira etmeyi, insanlar arasında söz taşımayı yasaklamıştır. Ailen insanın mahremidir. Aile sırlarını, özel bilgilerini korumakta bilgi mahremiyeti içerisinde değerlendirilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşleriyle beraber aralarında konuşmuş oldukları bir takım konuların bir başka eşi tarafından ifşa edilmesi üzerine Kur'an-ı Kerim Peygamberimize vahiy gelerek Kur'an-ı Kerim bu ifşanın doğru olmadığını, yapılmaması gerektiğini açık bir şekilde ifade ediyor. Ayet-i Kerime Peygamberimizin eşlerini uyarmak suretiyle bilgi mahremiyetine dikkat edilmesi gerektiğini bizlere ifade etmiş oluyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kıyamet gününde Allahü Teala'ya göre en fena insan eşiyle mahremiyetini paylaştıktan sonra onun sırrını ifşa eden kimsedir buyuruyor. Değerli dinleyenlerim, mahremiyete dikkat etmemenin telafisi mümkün olmayan yaralara yol açacağını ve Rabbimizin rızasını da kaybedeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Allah'a emanet olun.